Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte okulda kumandalı uçak yapımına devam edeceğiz kaldığımız yerden. YouTube için bölüm iki olacak, TikTok için ise bölüm bir olacak. Şimdi yavaştan videoya geçin siz. Parçaları çekiyorum.
Bu uçak bir sarı işine girmiş. Bak bunu
Haberin olsun.
Oğlum kalkayım, ne yapayım?
Parçalandı gözüksün. Heh. Arka kanatlar hocam.
Şimdi.
Alt, arka alt kanat. Ver abi onları bana ver.
Abi çek çek.
Sakin ol Ahmet. Orayı parçala da.
Oğlum bayram çok güzel kesiyor lan.
Nine,
Hocam aynı hocam. Gerek.
Al artık.
Oğlum ne kadar?
Evet evet ya.
Ondan sıkıntı yok.
Al, o taraf gereksiz. Hocam bu
Of.
Whenever I'm alone with you.
Yok. Evet, öyle bir şey olacak herhalde.
Ne oldu oğlum?
Çıkartma.